Merhaba, Doktor Hamid Aydın ben, Estet İstanbul Tıp Merkezi'nden sesleniyorum size. Arkadaşlar, beslenme konusunda 3 tip alışkanlıktan bahsedebiliyoruz. Yani 3 segment diyelim, buna toplumsal segment olarak kabul edelim. En ortada çok büyük bir kitle var. Sayıları çok fazla olan bir kitle var. Bunlar gıda konusunda, gıdaya erişim konusunda problemi olmayan insanlar. Ama ne tür gıda aldıkları ile ilgili ciddi sorunları var. Yani o temel anlamıyla yanlış beslendiğini, evet besleniyor ama yanlış beslenen bir kitle var. Yüksek yoğunluklu bir kitle. Bunlar tam orta segmentte yer alıyor. Bunların üstünde çok iyi beslenen bir kitle var. Bunların altında da gıdaya ulaşamayan insanlar var. Şimdi orta segmentte olmak iyi gibi görünüyor ama temelde şöyle bir sıkıntısı var. Bunlar bir üst segmente geçebilmek için farkına varmadan gelir düzeylerini arttırarak farkına varmadan bir üst segmente geçmeye ve belki hayal ederler veya etmezler, orada daha sağlıklı gıdaya ulaşma çabası içerisindedirler. Aynı zamanda alt segmentteki yoksul kitleyi, aç olan kitleyi görüp o segmente düşmemek için de çaba sarf eden kişilerdir. Yani fazla çalışan, daha fazla para kazanmaya çalışan veya kazandığı paranın bir kısmını bir köşeye koyan veya bir yatırım için değerlendirip parasını arttırmaya çalışan bir kitleden bahsediyoruz. Alttaki kitle, evet, gıdaya erişimi olmayan kitle. Gıdaya ulaşamıyor. En üstteki kitle gıdaya ulaşmış, sağlıklı gıda konusundaki işin mantık kısmını da kavramış. Örneğin bir doktordan destek görüyor. Örneğin çok video seyrediyor. Örneğin yayınları takip ediyor. Birkaç dili bildiğinden ötürü sağlıklı gıda konusunda kendisini geliştirmiş olan, entelektüel birikimi olan, fazla parası olan bir kitleden falan bahsediyoruz. Basit anlamıyla beslenmenin felsefesini anlatırken bu üç segmentten her üçüyle de ilgileniyoruz. Birinci en alt katmandaki segment, yani gıdaya erişimi olmayan insanlarla ilgili kısım politikayla düzeltilebilecek olan şeyler. Yani bu videonun konusu gıdaya erişimle ilgili mücadeleler değil. O mücadeleyi veren çok kıymetli arkadaşlarımız var. Sahada olan çok fazla insanlar var. Afrika'ya gidip, fakir ülkelere gidip onlara ekmek götürmeye çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan hayır kuruluşları var. Ama bizim anlattığımız kitle orası değil veya bizim mücadele tarzımız o değil. En üst taraftaki tabakada dediğim gibi gıda ile ilgili problemini halletmiş. Her türlü gıdaya ulaşma imkanı var. Aynı zamanda bu gıda içerisinde de sağlıklı olan gıda ile ilgili de bir şeyler biliyor. Sağlıklı gıdayı bilen doktorlara ulaşmış, düzenli olarak diyetisyene gidiyor, doktora gidiyor, kendisini yetiştirmiş, glutensiz gıdanın peşinde koşuyor falan. Orada da sıkıntılı bir alan var. Yani en alt tabakada yoksul olan insanın beslenme konusundaki Problemleri zaten aç olması sebebiyle çok ciddi bir problem. En üstteki evet gıdaya ulaşmış ama o kadar ayrıntıda falan boğulmuş ki artık şeyin mantığını kaçırmış. Yani beslenmenin mantığını henüz kafasında oturtamamış. Bir bakıma modaya göre o işe. Yani evinde yoğurt yapıyor örneğin veya laktozsuz yoğurt satın alıyor veya düzenli olarak bir diyetisyene gidiyor. İşte yaşam koçu tutuyor. Benim gibi bir doktora gelip para ödüyor ve beslenme ile ilgili sorununu hallettiğini düşünüyor. Hayır, orada da sıkıntılı bir kitle var. Ama bu kitlenin eğitilmesi nispeten daha kolay. Yani bu insan zaten beslenme konusunda bir şeylerin yanlış olduğunun farkına varmış. Kendince bir şeyler yapıyor, bir eğitim alıyor, kendisini geliştiriyor, bu iş için para harcıyor, organik yumurta alıp tüketiyor falan. Bunun düzeltilmesi, yani bunları da konuşacağız. Bu konuda yapılan hataları düzeltmek nispeten orta segmentteki insana göre çok çok daha kolay. Şimdi orta segmentteki kitle çok tehlikeli bir kitle. Çünkü tehlikesini şuradan anlıyoruz. Gıdaya erişimle ilgili bir sorunu yok ya. Yani karnını doyuruyor ya, semiz ya, kilosu da olması gerekenden 10-15 kilo. Demek ki ben iyi besleniyorum diyor. Sabahtan akşama kadar patates, makarna tüketiyor. Fast food tüketiyor. Gıdanın içeriği konusunda veya sağlıklı olup olmadığı konusunda kafasında hiçbir şüphe yok. Hiç böyle şeyleri falan düşünmüyor. Çocuğuna yeteri miktarda gofret alabiliyorsa, çikolata alabiliyorsa, çocuğu her canı istediğinde bir kek, bisküvi verebiliyorsa beslenme ile ilgili problemi çözdüğünü zannediyor. En büyük ve en tehlikeli ve en kalabalık kitle bu. Bu videolarda asıl en başta bu kitlenin gözünü açmaya uğraşıyorum. Yani çünkü burada neredeyse %85-90'lık kitle, nüfusun %85-90'ı bu beslenme ile arasındaki problemi bu seviyenin üstüne çıkaramamış. Henüz o konuda bu problemi kafasında çözememiş. Henüz yediği gıda ile ilgili, beslenme şekliyle ilgili bir problem olduğunun farkında bile değil. Ve farkında olmayan, yani cehaleti konusunda bu anlamda farkında olmayan kitle çok tehlikeli bir kitle. Kendisi için tehlikeli olan bir kitle. Uzun vadede başkaları için de tehlikeli bir kitle. Onu da ayrıyeten konuşacağız. Bu aradaki kitlenin sağlıklı besine, sağlıklı suya ulaşması için anlatacaklarım daha çok bu insanları etkileyecek. Onları daha fazla ilgilendirecek. Yani ben bir bakıma yeterince gıda alıyorum, yeterince besleniyorum, karbonhidratım yerinde, proteinim yerinde, yeteri miktarda yumurta tüketiyorum, yoğurt tüketiyorum, evde ekmeğimi kendim yapıyorum diyen bir kitleyle de benim sorunum var. Bir düşünceyle de bir sorunum var. Yani aslında hemen en alt tabakadaki yoksul kitleyi eğer ayrı tutacak olursak orta segment ve üst segmentin kendine göre beslenmeyle ilgili ciddi problemleri var.
Zamanı geldikçe bunların tamamının çözümlerini sizinle paylaşacağım. Şimdi insanların bir geçirmiş olduğu bir evrim süreci var ve bu evrim süreci içerisinde gıdanın sindirilmesi, gıdaya uyum sağlama ile ilgili de geniş zaman aralıklarında vücudun buna adapte olması gereken bir süre var. O süreyi yeterince uzun tutarsanız vücudunuz beslenme değişikliğine adapte olmak konusunda yeterli ve gerekli yanıtı vermek şeklinde yaratılmıştır. Dolayısıyla vücudun bu konuda bir eksikliğinden bahsedemeyiz. Yani bugün yaşadığımız problemler vücudumuzun uyum sorunuyla alakalı değil. Yeterince zaman olmamasından kaynaklanıyor. Vücudumuz göstermesi gereken adaptasyonu gıdanın hızı o kadar fazla ki ona yetişemiyor. Vücut ona yetişemiyor. Aslında yetişmemesi de gerekiyor. Vücudun yaptığı yine bir tepki, doğru bir tepki. Yani gıda o kadar hızlı bir şekilde evrimleşiyor ki vücudun ona adapte olma, evrim desek daha geniş bir zaman aralığına denk geleceği için adaptasyon diyorum. Adapte olma konusundaki hızı onun için yetersiz oluyor. İyi ki de yetersiz oluyor. Bakın eğer zaten bu kötü gıdalara hızlı bir şekilde uyum gösterirse, yani bir tepki göstermezse biz bu hastalıklarla baş etmeye fırsat bulamayız. Buna uyanamayız. Bu tür videoları çekemeyiz. Çünkü hastalıktan haberdar olamayacağız. Çünkü vücut ona uyum gösterecek, o kötü gıdaya uyum gösterecek ama bir süreden sonra o kötü gıdanın vücuda vermiş olduğu zarar, vücuttaki tahribat bunu kaldıramayacak noktaya gelecek ve vücut iflas edecek. Şimdi vücut en azından ben buna adapte olamıyorum. Bu benim için uyumlu bir gıda değil. Bu benim için uyumlu bir su değil, içecek değil diye tepki gösteriyor. Bir takım semptomlar veriyor. İşte biz o semptomlara romatoid artrit, Sjögren sendromu, seboreik dermatit, saç kıran ve Hashimoto hastalığı gibi bir sürü şey söylüyoruz. Bir sürü hastalık ismi koyuyoruz. Buna uyanınca hekimler ve hastalar bir tedbir alıp o kötü gıdadan vücudu uzaklaştırıyorlar. Yani bu sebeple vücudun gıdanın değişimine ve dönüşümüne yeterince hızlı bir şekilde yanıt verememesini ben bir avantaj olarak görüyorum. Ya insan beyninin uyaranlara verdiği tepki aynı. Genel anlamıyla aynı. Genel biraz açacağız bunu. Bir uyaran var ve beyniniz sahip olmuş olduğu donanım ile buna bir tepki veriyor. Ancak uyaran miktarı çok fazla arttığında beyin Donanımsal olarak buna yetişme becerisine, kapasitesine yaratılıştan itibaren sahip. Bu konuda hemfikiriz. Ama uyaran miktarı çok fazla olunca bu beyinde fazlalık olan sinyaller sebebiyle bazı hastalıklara, bazı psikolojik sıkıntılara, nörolojik hadiselere sebebiyet veriyor. Yani aslında şiddetlenen, çeşitlenen uyaranlar farkına varmadığımız kadar çok fazla ve bunlar biz farkına varmadan beyni çok fazla yoruyor. Beyne çok ciddi bir tahribat sağlıyor. Bunu niye söylüyorum? Uyaranın tamamının gıda olduğunu varsaymayasınız diye söylüyorum. Öbür her videoda bunu tekrarlamak zorunda değilim ama sağlıksız bir ömür için tek başına gıdayı sorumlu tutmak doğru olmayacaktır. Sağlıklı bir ömür için gıdanın haricinde bir sürü faktör devreye giriyor ve beslenme bunların içerisinde bana göre bir numaraya yerleşen en önemli parametre. O orada en başta falan duruyor. Ama altında başka şeyler de var. Beslenmenin haricinde de bazı uyaranlar var. Ve bu uyaranlar tabiri caiz ise başta beyin olmak üzere, bağırsaklarımız olmak üzere, kalbimiz, karaciğerimiz, midemiz olmak üzere uyaranların tamamı ciddi bir soruna sebebiyet veriyor. Görebildiğimiz, göremediğimiz uyaranlar. Elektromanyetik alana maruziyet, radyasyona maruz kalma, görmediğimiz bir sürü kullandığımız cep telefonları, televizyonlar, uydulardan çıkan ışınların veya radyasyonun demek daha doğru olur. Vücuda vermiş olduğu zarar hakkında yeterli bilgiye sahip değiliz. En azından biz değiliz. Ama bunların da aynı zamanda beslenme kadar vücut için tehlikeli ve gereksiz uyaranlar olduğunun farkında olmalıyız. İşte bütün bunlar vücudun gıdadaki hızlı, yani daha doğrusu teknolojideki hızlı değişim dönüşüme biraz daha geç yanıt vermesiyle alakalı. 1900'lü yıllardan sonra örneğin yani buğdayda, örneğin mısırda, örneğin yumurtada oluşan değişim ve dönüşüm o kadar hızlı oldu ki, yani yumurta örneğin o kadar hızlı değişti ki, tavuk o kadar hızlı değişti ki, buğday o kadar hızlı değişti ki 500 km bölü saat hızla giden bir tren varsayın. Vücut da ona yetişmek için, bu dönüşüme yetişebilmek için 10 km bölü saat hızla gidiyor ve buna yetişmesine gerek yok. Zaten yetişmemesi de gerekiyor. Çünkü o trenin ileride bir yerde durması ve geri geri tekrar vücuda yaklaşması, vücut ile uyumlu hıza dönüşmesi gerekiyor. Başka türlü bu hastalıklarla mücadele etmeye imkan yok. Yani gıdanın geçirmiş olduğu evrimi Örneğin muzun geçirdiği evrimi çok bana kalırsa örneğin bu videoyu izleyen insanların %99'u muzun bir evrim geçirdiğini falan düşünmüyordur. İsterseniz bir internette araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Yani muz bugünkü muza dönüşünceye kadar ne tür müdahalelere maruz kalmış? Bunu bir öğrenin. O zaman gıda konusunda endüstrinin, teknolojinin insanlara uygulamış olduğu o tacizi çok daha somut bir şekilde göreceksiniz. Yani bugün yediğimiz muz asla ve asla 100 yıl önce tükettiğimiz muz değil. Elma da değil, şeftali de değil, buğday da değil, yumurta da değil, tavuk da değil, dana eti de değil. Tükettiğiniz gıdaların hemen tamamı için. En masum bir şekilde görünen yoğurt için de geçerli olmak üzere bütün gıdalar özellikle son 40-50 yıl içerisinde çok hızlı bir yani endüstrinin bu konudaki yaptırımları, bu konudaki rekabet çabaları sebebiyle çok hızlı bir evrime uğradı. Çok hızlı bir değişim dönüşüme uğradı. Bu o kadar hızlı oldu ki, o kadar hızlı bir süre içerisinde oldu ki gıda içerisinde şöyle düşüneceksiniz. Kalbimiz aynı kaldı, karaciğerimiz aynı kaldı, midemiz, beynimiz aynı kaldı. Ama yediğimiz yumurta 50 kez değişti, 100 kez değişti, belki 500 kez değişti. Kabuğu inceldi, rengi değişti, sarısı değişti, içindeki vitaminler, mineraller değişti. Haricen içine vitaminler, mineraller eklendi. Tavuğun kendi yapısı, kimyası değiştirildi. Dolayısıyla bir yandan 70 yaşında bir insan, 50 yaşında bir insan düşünün. Doğduğundan bu yana aynı kalbe, aynı karaciğere, aynı beyne, aynı bağırsaklara, aynı dalağa sahip. Ama tükettiği gıdalar 50 kez, 100 kez, 1000 kez değişim ve dönüşüme uğramış. Vücudun buna uyum göstermesi, vücudun daha doğrusu bunu kabul etmesi asla ve asla beklenemez. Temel olarak otoimmün hastalıkların bu kadar patlamasının sebebi vücudun gıdadaki bu hızlı değişim dönüşüme vermiş olduğu yanıt, vermiş olduğu red, vermiş olduğu cevap, hayır ben bunu kabul etmiyorum cümlesi. Vücut ile gıda arasındaki bu ilişkide eğer biz vücudun kazanmasını istiyorsak, ki doğru olan budur, gıdayı vücudun istediği formata dönüştürmek zorundayız. Bütün bu videolarda anlatmaya çalıştığım şeyin özeti bir bakmada bu olacak. Neredeyse tıbbın bu Covid sebebiyle icatlar konusunda, terakkiler konusunda kendisini sorgulama fırsatı bulduğunu düşünüyorum. Neredeyse tıp son dönemlerde elle tutulur, tıbbi anlamda yarar sağlayabilecek olan yeni bir keşfe imza atmadığının farkına vardık. Neredeyse ilaçlarımızın tamamı eski ilaçlar. Bulunan yeni ilaçların tamamı üretilmiş, türetilmiş yeni hastalıklar için. Yani artık tıp faranjit gibi bir problemle uğraşmıyor. Sinüzit gibi bir problemle uğraşmıyor. Yeni hastalıklar çıktı. Yani irritable bağırsak sendromu çıktı, işte Sjögren çıktı, Hashimoto'lar falan çıktı. Ve bütün bunların yani panik atağın örneğin, hani biraz önce beyinden falan bahsettik. Toplumdaki oranı 10 binde bir ise, 100 binde bir ise %10'a %15'lere falan çıkmaya başladı. Yeni çıkan ilaçların tamamı da yeni çıkan hastalıklar ile ilişkili. Yani aslında tıp bu anlamda kendini çok fazla tekrar etme noktasına geldi. Çünkü yeni moleküller bulunamıyor. Eski hastalıklarla mücadele kolaylaştı, kontrol altına aldık. Ama beslenme şeklindeki yanlışlar sebebiyle öyle çok değişik hastalıklara düçar kalmaya başladık ki tıp işi gücü bıraktı, bu yeni hastalıkların tedavilerinin peşine düştü. Yani bir yanda kötü besleniyoruz. Bu kötü beslenmeden kaynaklanan tıbbi sorunlar bizde bir hastalığa sebebiyet veriyor. Ona X hastalığı diyelim. Yeni çıkan veya daha önceden olmadığı kadar çok fazla karşılaştığımız bir hastalığı kastediyorum. Buna X hastalığı diyelim. Teknoloji, endüstri, firmalarda bu X hastalığına ilaç olabilecek olan Y ilacını üretiyorlar. Bizim şu an son dönemlerdeki tıbbın özeti budur. X hastalığı yeni çıktı, teknoloji de ona karşılık Y ilacını buldu. O yüzden modern tıp şu an semptoma göre ilaç yazmanın haricinde bir şey neredeyse yapmıyor. Hekim olarak neredeyse yapmıyoruz. Yani gazınız var, ona göre bir ilaç var. Hemoroidiniz var, ona göre bir ilaç var. Mideniz yanıyor, ona göre bir ilaç var. Kalp çarpıntınız oldu, ona göre bir ilaç var. Tansiyonunuz çıktı, ona göre bir ilaç var. Diyabetiniz oldu, ona göre bir ilaç var. Panik atağınız oldu, ona göre bir ilaç var. Şimdi burada şunun kararını vermeye başladı, bunu sorgulamaya başladı tıp. Covid dediğimiz hadise bile tek başına tıbbın bu konuda kendini sorgulaması ve acaba Covid gibi bu tabloya sebebiyet veren hususun, bakın mesela basit bir şey söyleyeyim. İsrail'de yapılan bir araştırma, bağırsak mikrobiyotası bozuk olan kişilerin Covid'e çok daha kolay yakalandıklarını, çok daha ağır seyrettiğini ve bu süre içerisinde mikrobiyotanın düzeltilmesi veya öncesinde bağırsak mikrobiyotasının probiyotiklerle desteklenmesi, prebiyotiklerle desteklenmesini, Covid'e yakalanma sürecini azalttığı, hastalığı kötü ağır geçirme olasılığını azalttığı, ölümü son derece azalttığını tespit ettiler. Çok basit bir şey söylüyorum size ama tıp bu sayede şunun farkına vardı. Yani beslenme konusundaki hatalar düşündüğümüzden çok daha ağır bir tabloya sebebiyet veriyor. Ve görüyorsunuz, bana göre tabii bu bir fikir, beslenme konusundaki bu hatanın sebep olmuş olduğu Covid ile mücadele için 14-15 aydır bütün dünya uğraşıyor. Henüz neredeyse yani bir arpa boyu mesafe kat edemedik. O zaman biraz daha sorunun temeline inmekte ve biraz daha beslenme konusunda yapılan hataları hekim gözüyle görüp düzeltmeye uğraşmakta yarar görüyorum.